Memleket.
Ne oldu aşkım?
E tabii.
Bir dur ya, ne istiyorsun?
Hemşeri.
Ne oldu ne oldu? Çerez yiyeceğim.
Ay teşekkür
Tamam vereceğim. Bir bekle. Bu ne ya? İstiyor musun?
ederim. Ben hep meditasyondan sonra hangi yaptım.
Çok istiyorum. Ya bu, bu, bu ne yaramazlık yine ya?
Pratiki yeni başladım, yeni yapıyorum.
Bu ne yaramazlık ya? Sen ne istiyorsun?
Hiç profesyonel <laughs> yapamıyorum yani söyledim Emre Bey.
Çerez mi yiyeceksin? İste bakayım çerez. İstiyor musun? <laughs> Ne yapacağını şaşırdı ya.
Buyurun.
Bu ne yeme manyaklığı ya? Al. Kafayı vurdu burada. Bekle. Otur. Yiyeyim ya. Geç de vereceğim ya.
Volkan'cığım.
Böyle olmaz ki. Ben yemem ki seni ya.
Ya, aynen.
Kapatalım.
Bağını iyi bilir.
Aa, Banu, Banu yükseldi.
İstiyor musun alayım?
Benim de yoga yapma şeklim.
Aç köpek ya. Sana kimse bir şey vermiyor mu
Aferin. Seni
Aferin,
bu evde?
takdir ediyoruz.
evet, ilgin var.
Ne güzel ya.
Aferin.
Bayıldım valla.
Teşekkür ederim, sağ ol. Teşekkür.
Aferin.
Kaju.
Zaten arkadaşlar insan beynini zaman içinde yaşardıkça küçülürmüş.
Pardon ya.
Her yeni öğrendiğiniz şey böyle e, kabiliyet gerektiren şeyler veyahut da bilgiler insanın beynini daha genç ve e, küçülmesine engel, engel oluyormuş.
Yiyecek mi? Ya. Pino. İstiyor musun başka? İstiyorum. Bekle bekle. Hayır.
Benim de bu yarışmam mı beynimin küçülmesine engel oluyor?
Kendin mi kıyacaksın?
Bak kaç yaşına geldim maşallah.
Kıyamam. Al.
Maşallah.
Maşallah.
Bekle.
İmkanı yok.
Hala oturuyorum bak buralarda mutlulukla.
Ya her, her geçen gün yeni bir şeyler öğreniyoruz.
Yani tecrübeler, tecrübeler, senelerin tecrübesi.
Evet.
O çıkar bakayım bu çantanı çocuğu.
Yiyişe bak sanki kemik veriyor.
Ben niye sonra taktım, niye taktıysam soracak.
Nereye gidiyormuş acaba?
Yeter sen. Yiyecek mi başka?
Pran
Evet, yere koymak istiyorum.
Var.
Elinde tutma veya verme, tamam.
pardon ya.
Evet, şimdi fiyatları alacağım ama önce nereye gidiyorsun bu kıyafetinle?
Ben öyle bir saatleri arkadaşlarımla A V M'ye gidiyoruz.
Ne oldu? Ne oldu aşkım?
Çok peki, çok güzel.
Alışveriş merkezi.
Hmm, alışveriş.
Evet. Fiyat da söyle çocuğum.
Ee, iki yüz elli liraydı. iki yüz e, liraya aldım.
Sen yeme başka ya.
Elbise iki yüz otuz dokuz, aksesuarlar e, yüz doksan, çanta yüz.
Sana yok başka.
Anladım. Niye o çantayı düşündün? Arkadaşlarım sorabilir, ben kendim için konuşuyorum.
Ağzından alacaksın artık.
O çantayı niye onu başka bir çanta değil de öyle bir çanta almak istedin? Çok zarif bir kıyafet var üstünde.
Sana yok başka.
Daha mı sporlaştırmak istedin?
Evet söyleyeyim. E, çünkü e, dedim mesela alışveriş gittiğimiz zaman böyle ağırlık filan taşımak istemiyorum.
Ben yedim ya. Sen istiyor musun?
Böyle rahat bir şey olsun yanımda. Sadece para falan, cep telefonu olsun, bir tane de ruj.
Anladım. Anladım. Biraz burası dar mı ki? Bugün ben hep kulp arayacağım. Dikkat edin. Bugün pazartesi, ona göre.
Yaramaz.